Dolarla ihaleyi anladık.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda iki bin yirmi iki yılı Bütçe Kanunu teklifi üzerine C H P grubu adına bir konuşma gerçekleştirdi. Konuşma sırasında bir el hareketi yapan Kılıçdaroğlu'na milletvekilleri tepki gösterdi.
Dolarla ihaleyi anladık. Dolarla gelir garantisini de anladık. Bir şey daha yaptılar. Belki onu hiç bilmiyorsunuzdur. Çünkü araştırmıyorsunuz. Göreviniz el kaldırmak ve indirmek. Bakın aynı zamanda ne yaptılar biliyor musunuz? Ne yaptılar biliyor musunuz aynı zamanda? Dolarla borçlandılarsa Amerika'daki enflasyonu, Avro'yla borçlandılarsa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar. Enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar. Evet. Evet.
Kılıçdaroğlu'nun bu hareket üzerine meclisteki milletvekilleri "Bayanlar var burada" diyerek Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi. Mecliste de gerginlik yaşandı.
Sayın Kılıçdaroğlu.
Dolar, dolar kime yarıyor?
Arkadaşlar, arkadaşlar, Sayın Kılıçdaroğlu.
Dolar kime yarıyor?
Sayın Kılıçdaroğlu. Bir dakika sessiz olur musunuz? Bir dakika. Arkadaşlar, e siz konuşun o zaman, ben ben gideyim. Ya lütfen bir dakika. Arkadaşlar ben buradan bir şey göremiyorum. Fakat iç tüzüğe göre nezih bir dille konuşulması öngörülüyor iç tüzükte. Ben hatipleri buna davet ediyorum.